Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte slime oynuyoruz.
Bugün arkadaşlar ben ne yapıyorum?
Ve arkadaşlar en büyük paraşütü Bahar mı yapacak, Banu Alya mı yapacak gerçekten bilmiyorum.
Ben yapacağım tabii. İlk önce ben yapacağım.
Hadi bakalım. En büyük slime'ı, ay slime demişim, paraşütü.
İlk önce ben yapacağım.
Hadi bakalım kim yapacak? Deneyin bakalım.
İlk önce ben.
İlk önce bir renklerinize bakalım. Arkadaşlar Banu Alya'nınki pembe simli. Bahar'ınki de sarı mı yeşil mi? Turuncuya dönmüş anneciğim.
Sarı.
Kırmızı kırmızı simleri var. Hadi bakalım.
Şimdi, anne şimdi ben yapıyorum.
Aa Bahar anneciğim nasıl?
Anne ben.
Aa kocaman kocaman paraşüt mü olacak ne arkadaşlar, ne yapıyor Bahar?
Aa, sarı olmadı.
Aa nazar değdi kızıma ya. Allah Banu <laughs> Banu Alya'nın slime'ına bakın. Ay çok güzel oldu. Aa ama anneciğim paraşüt olmadı.
Küçücük oldu.
Evet küçük oldu. Neyse dikkatli bir şekilde yapın.
Sıra bende.
Tamam sıra ablanda Banu Alya. Bakalım Bahar nasıl yapacak, yapabilecek mi merak ediyorum.
Ama ben küçüğüm.
Evet sen küçüksün tabii ki. Bahar sonra slime'ları değiştirirseniz bakalım sen onunkiyle yapabiliyor musun? O seninkiyle yapabiliyor mu? Bir de öyle deneriz, olur mu?
Tamam. Ben onunkiyle yapabiliyorum.
Tamam hadi deneyelim. İlk önce Bahar bir kendi slime'ını yapsın bakalım.
Ya bu.
Ne oldu anneciğim, yapamıyor musun ya?
Yapacağım.
Hadi bakalım bekliyoruz.
Ben de yapacağım.
Banu Alya sen bekle, ablam bitirsin ondan sonra sen yap.
Dur. Ben ben de yapacağım.
Tamam. <gasps> Wow arkadaşlar, koca wow kocaman paraşüt oldu Bahar.
Ay bir daha benimkine bakar mısın? Ay bir daha.
Ben patlatabilir miyim lütfen?
Tamam.
Aa, apart, apa.
Anne benimkine bakar mısın?
Aa, elimde slime oldu Bahar. Al şunları ya. Mahvettin elimi ya.
Bakar mısın? Anne bakar mısın bir daha?
Sakın alma.
Ne?
Anne yapma ya.
Al bak.
Ne yapıyorsun?
Ay ben yapmayacak mıydım? Ay özür dilerim anneciğim.
Evet.
Yardım et diyorsun sen. Al Banu Ali, azıcık pembe slime'ın kalmış. Al bunu da.
Bir daha benimkine bakar.
Tamam şimdi sıra Banu Alya'da arkadaşlar. Şimdi Banu Alya'nın paraşütüne bakacağız.
Ben de yapabilirim şöyle.
Tamam sen hazırlaya dur. Banu Alya'nın evet. Banu Alya biraz da yanlara doğru aç ama. Çok dar yapıyorsun, ondan şey olmuyor, paraşüt olmuyor slime'ın.
Olur.
Hadi bakalım deneyelim.
Anne bu. O.
Hop. Aa gene olmadı ya.
Bir daha ne yapıyorsunuz?
Sıra tekrar.
Hayır.
Şey yapalım mı kızlar, bir şey diyeceğim.
Hayır.
Değiştirsenize slime'ları.
Şimdi dur bende olsun, ondan sonra değiştireyim.
Tamam sonra da değiştirin tamam mı? Banu Ali belki sen ablanınkiyle yapabilirsin. Hadi bakalım. Bahar tekrardan az önceki kadar büyük bir paraşüt yapabilecek mi bakıyorum.
Ay bana hadiye duyun. Ay bana hadiye duyun, tamam mı?
Hazırla sen de. bir, iki, üç. Wow. Ama bu birazcık küçük oldu anneciğim az öncekine göre. Az önceki daha büyüktü.
Olsun.
Hadi bir slime'ları değiştirsenize.
Ay bana de.
Banu Ali ya.
Hayır.
Bir değiştirin anneciğim.
Hadi yap bakın Banu Alya, senin rengi çok tatlış olmuş ama slime'ından paraşüt yapamıyorsun.
Al bakalım bana gelecek.
Hadi değiştirin bakalım.
Ay ben bunu daha iyi yaparım.
Hadi bakalım deneyelim.
Dur ilk önce ben.
Ama sıra Banu Alya'da. Banu Alya yapacak ilk önce. Banu Alya hadi yap bakalım anneciğim.
Ben de hazırlıyor durayım.
Sen hazırla slime'ını, Banu Alya yapsın o arada. Ne kadar güzel ses çıkıyor ya. Banu Alya bir dakika bir slime'ını verir misin? Bir dakika anneciğim, bir şey yapacağım.
Hayır.
Bahar'cığım sen verir misin anneye? Teşekkür ederim arkadaşlar. Bahar'la Banu Ali o kadar güzel oynuyor ki benim de canım çekti gerçekten. Baksanıza şuna. <gasps> Çok güzel ya.
Ver hadi.
Anneciğim azıcık oynayayım lütfen ya. Aa, elimden al. Bir dahakine kendime de slime alacağım. En güzelini de kendime alacağım.
Hayır.
Hadi bakalım Banu Alya.
Ben şimdi uyuyorum.
Hadi Banu Alya, ben de seni görüyorum. Yap bakalım.
Hadi yap, yap hadi. Şimdi yapsana.
Hadi. Bir, iki, üç hadi anneciğim. Wow, bak Banu Alya oldu.
Anne bak.
Tamam bir dakika Banu Alya, bunu e, sesini ben arkadaşlarımıza duyurmak istiyorum.
Hayır. Ben de Ama şimdi ben.
Hadi getir yakından o zaman. <gasps> Arkadaşlar ama o yere koy, oynatma sürekli, olmuyor öyle. Aa, çok güzel.
Hadi sıra bende.
Tamam hadi sıra sende. Sıra Bahar'da arkadaşlar. Bakalım Bahar Banu Alya'nın slime'ından da kocaman bir paraşüt <gasps> yapacak arkadaşlar sanki. Çok büyüdü. <gasps> Wow, kocaman oldu gerçekten Bahar.
Hadi de ekleyelim.
Tebrik ediyorum.
Ben ya ben.
Aa, ama Banu Ali ablan yapacaktı onu.
Bu benim, bu benim, bu benim.
Tamam Bahar, sen de kendi slime'ını al anneciğim.
Ama o daha güzeldi.
Sen nasıl olsa onunla da yapabiliyorsun. Hangisi?
O.
Anneciğim bence ikisi de çok güzel. Çok güzel. İkisinden de paraşüt oluyor.
O uzaylı gibi.
<laughs> Hayır tabii ki de. Bence çok güzel ikisi de. Hadi bakalım bir bay bay yapın arkadaşlarımıza.
Sen de ya, ne olur.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Allah <laughs> arkadaşlar Bahar'ın slime fırladı, size göstermek istiyorum. Kızım nereye gitti o slime? Allah'ım slime'a bakar mısınız arkadaşlar, slime'a? Bahar nasıl becerdin kızım? Allah'ım oraya fırlatmayı nasıl becerdin anneciğim?
Bak böyle yaptım fırladı.
<laughs> Tamam tamam anneciğim, lütfen evimi daha fazla mahvetmeyin, tamam mı? Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Elmira arkadaşlar, Aselmira şu anda ablaları okuldayken yaramazlık peşinde. Kızım sen dolapların kapağını mı açıyorsun? Oradaki kavanozları düşürecek bak bak yaramaz. Aselmira kızım hayır diyorum, kapat orayı, kapat. Oradaki kavanozları yere düşürürsün, ellerin kesilir anneciğim. Aa, bak inat da arkadaşlar orayı sürekli açmaya çalışıyor. En iyisi ben Aselmira'yı buradan alayım, başka bir odaya götüreyim. Aselmira uyuyalım mı artık, bak ayaklara bak. Ee, e, yapalım mı Aselmira, olur mu? Uyumayacak mısın? Tabi burada yaramazlık yapmak varken Aselmira uyumaz. Bak şimdi bu tarafa geliyor. Gel bakalım hadi biz salona gidelim. Salona geldik. Sen burada yaramazlık yapamayacaksın ama değil mi? Aselmira bak sakın burada da yaramazlık yapma, tamam mı? Ben şimdi işlerimi yapmaya gidiyorum. Ne diyorsun?
Dede mi diyorsun? Gel mi diyorsun? Gel Asel Mira gel. Asel Mira emekliyor. Gel Asel Mira hadi gel anneye. Gel arkadaşlarımıza gösterelim nasıl emeklediğini gel. Gel annem gel gel gel. Burada uslu uslu duruyorsun tamam mı? Yaramazlık yapmıyorsun. Anne işlerini yapıp hemen gelecek. Şurayı da temizleyeyim de. Bu Asel Mira'nın da hiç sesi çıkmıyor ya. Ne yapıyor acaba Asel Mira? Kızım yaramazlık yapmıyorsun değil mi? Bu ne hal? Kızım sen bu abur cuburları nasıl aldın oradan? Yoksa sen yürümeye mi başladın Asel Mira? Allah'ım yarabbim bu abur cuburların hepsi bunun içindeydi. Kızım nasıl çıkarttın? Ablaların da yok. Bahar ya da Banu Alya yaptı desem. Şuna bakın şuna nasıl da mutlu. Hepsini birlikte nasıl aldın sen ya? İnanmıyorum. İyi tamam neyse bakayım. Bunlar da sana zarar verecek bir şey var mı? Hayır ama anneciğim bunlar sana zararlı olabilir. Bunlar olmaz Asel Mira ya. Bir de bir sürü abur cubur almış. Bunları yiyemezsin ki sen daha küçücük bir bebeksin. Çorba içmen lazım. Yoğurt yemen lazım. Bunlar olmaz sana. Hayır Asel Mira. Ya bugün bir sürü yaramazlık yaptın. Yeter artık. Ablaların gelecek birazdan. Benim yemek hazırlamam lazım. Evi toparlamam lazım. Ne istiyorsun? Yürütecine bindireyim mi seni? Aa demek ki böyle çıktın sen yaramaz Asel Mira. Arkadaşlar böyle yapıp çekmeceyi açmış. Sonra da bu gördüğünüz abur cuburların hepsini almış. Bak bak bak. Nasıl da uzanıyor yaramaz seni. En iyisi ben Asel Mira'yı arkadaşlar yürütecine koyayım. Ya yürütecinde de falan bir şey yapar mı? Neyse yapmaz herhalde. Şimdi seni yürütecine koydum. Bu yürüteçten inmek, yaramazlık yapmak yok tamam mı? Yine bakın arkadaşlar abur cuburlar orada ya, onların yanına doğru gitmeye çalışıyor ama gidemezsin Asel Mira. Hayır anneciğim bak. Aa! Ama olmaz ki. Hayır Asel Mira bunları çekmeceye koymamız lazım. Olmaz. Açalım şurayı dur. Bak nasıl da geliyor. Git sen bakayım şöyle şu tarafa doğru git. Şunları şuraya koyalım arkadaşlar Asel Mira gelmeden. Hepsini almak istiyor. Olmaz ki. Hayır Asel Mira ben sana şimdi oyuncağını getireceğim tamam mı? Bak senin burada oyuncakların var. Bunlarla oynasana. Bir sürü oyuncağın var.
Asel Mira, ne yapacağız biz seninle ya? Mamanı getireyim mi mamanı? En iyisi ben senin mamanı getireyim anneciğim. Onu iç. Belki bu yaramazlıkları da yapmazsın bir daha. Bak sana çok güzel oyuncağını getirdim. Hem de pilli. Gel yanıma gel. Gel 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 gel. Al bakalım. Bunun oyunu. Aferin bak bunun oyunu işte. Bu senin oyuncağın anneciğim. Abur cuburları yiyemezsin sen, küçüksün. Bak maman da var burada. Hadi mamanı iç bakalım. Al anneciğim al. Ay, acıkmış acıkmış ya bu Asel Mira. Al. Güzel güzel oynar mısın acaba? Korkuyorum arkadaşlar Asel Mira'yı yalnız bırakmıyor çünkü sürekli yaramazlık yapıyor. Asel Mira uyuyalım mı anneciğim? Ben seni salıncağına koyayım da ee, ee, ee yapalım mı? Olur mu? Al. Hayır arkadaşlar hiçbir şey istemiyor yani. Ne yapacağımı bilmiyorum Asel Mira'yla. Bahar'la Banu Alya gelse de artık Asel Mira ile birazcık oyun oynasa, herhalde ablalarını özledi Asel Mira. Ben tekrardan mutfağa gidiyorum, yemekleri yapacağım, tamam mı? Sakın yaramazlık yapma. Asel Mira. Bana bak bana, ne yapıyorsun sen öyle ayağını o tarafa atıyorsun? Sakın kendini de bundan düşürme, tamam mı anneciğim? Uslu uslu oyna bakayım. En iyisi gideyim mutfağa da işlerimi bitireyim. Gene bir ses geldi. Ne oluyor acaba ya? Asel Mira. Kızım şimdi de o kutularımızı mı düşürüyorsun ya? Senden hiç rahat yok yani. Gerçekten rahat yok. Ben sana yaramazlık yapma demedim mi Asel Mira? En iyisi ben seni uyutayım anneciğim, uyutayım ya. Gel hadi içeriye götüreyim ben seni salıncağında ee, ee yapayım birazcık. Ya da ben seni ayağımda sallayayım, öyle daha çabuk uyursun belki. Mira'yı sonunda yatırdık. Ama baksanıza arkadaşlar, Asel Mira'nın uyuma hiç niyeti yok. Bakın böyle yapıyorum, böcek geliyor geliyor, gıdı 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 yapıyor. Hiç uyumaya niyetin yok. Böcek geliyor geliyor. Asel Mira'ya gıdı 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 yapıyor. Al anneciğim hadi mamişini ye hadi. Eee ee, uyuyacak herhalde arkadaşlar. Aa, ne yapıyorsun Asel Mira? Gel. Gıdı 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 gıdı. Bakın nasıl da gitti. Allah! Düştün, yaramaz işte. Yaramazlığın sonu bu arkadaşlar. Yani ne yapacağım ben şimdi seninle Asel Mira? Al. O zaman emekli hadi birazcık yürümeye biraz daha yaklaşmamız lazım anneciğim. Gel. Bakın arkadaşlar nasıl geliyor. Gel anneciğim gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Aldım, kandırdım Asel Mira'yı. Hadi gel birazcık daha gel. Gel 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 gel. Kandırdım burada. Gel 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 gel. Oo arkadaşlar çok hızlı geliyor. Gel anneciğim gel. Hadi al biberonunu gel. İşte aldım. Asel Mira yine gelemedi. Alamadı biberonunu. Kandırdım. Hadi gel. Artık kandırmayacağım. Onu alabilirsin. Hadi gel.
Anneciğim sakın dökme tamam mı biberondaki sütünü? Bak şimdiden dökmeye başladın. Halıların her yerini sen leke yaptın. Al. Hadi iç bakalım sütünü. Ham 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 yap. Hadi bakalım iç. Ama böyle olmaz ki Asel Mira ya. Al. Al. Başka oyuncaklar getireyim mi sana? Ablaların oyuncaklarını getireyim mi? Hı? Olur mu? Ama ya onları yırtarsan, kırarsan ablaların çok kızar bize. Tamam hadi kalk. Arkadaşlar Asel Mira benim desteğimle oturabiliyor. Şöyle bırakabiliyorum azıcık. Tamam. Ama dikkatli ol tamam mı? Düşme bak bak hemen düşecek. <laughs> Kızım ilk defa mı görüyorsun burayı? Nasıl böyle heyecanlanıyorsun? Otur. Ama kalkmak yok tamam mı? Böyle otur usluca.